Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Silivri Küçükkılıçlı Köyü'nde yer alan bir mekandan bahsetmek istiyorum. Ben de yeni keşfettim. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Çay bahçesi ve piknik alanı olarak kullanılabilen bir alan burası. Özellikle çocuklu aileler için çok güzel bir mekan. Sizlere de bu yüzden göstermek istedim. Tesise giriş yapıyoruz. Hemen solda bir büfesi var. İstediğiniz çoğu şey bulunuyor burada. Kenarlarda ve ortalarda masalar var gördüğünüz gibi. Hava çok sıcak olmasına rağmen oldukça serin burası. Rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur zaten. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Bu bölgeler çay bahçesi olarak kullanılıyor arkadaşlar. Mangal yakılan bölüm kenar kısımlar. Masa kiralıyorsunuz. Masa parası veriyorsunuz. O da 40 TL. Mangalınızı kendinize getirebilirsiniz ya da mangal parası verip de bu şekilde kullanabilirsiniz. Mangal da 30 TL'ye kiralanıyor. Şurada küçük bir çeşmesi var gördüğünüz gibi.
Babam istiyorsan çekirdek al dedi.
Mangal yapılan alanlar buralar. Gördüğünüz gibi birbirinden ayrı masalar var. Hamak kurabiliyorsunuz. Voleybol için file var. Çocuklar için çocuk parkı var burada. Kaydıraklar. İleride salıncak var gördüğünüz gibi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu şekildeydi. Beğendiyseniz tavsiye ederim. Herkese iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.